Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kış gelmeden çok güzel bir kahvaltılık sos tarifi vermek istedim. Kahvaltılık sos tarifimde 3 kilo domates, 200 gram sivri biber, 200 gram acı biber, 1 kilo kapya biber yani kırmızı biber kullandım. Yarım demet maydanoz ve bir baş sarımsak kullandım arkadaşlar. Arkadaşlar tüm sebzeleri robottan geçireceğim için öncelikle iri iri doğruyorum. Domateslerimin kabuklarını soydum. Sivri biberleri de doğradım. İşte kapya biberleri doğrayacağım şimdi iri iri. Ben domateslerin kabuklarını soymayı tercih ettim. Siz isterseniz soymayabilirsiniz. Domatesi ikiye böldüğümde aradaki beyaz kısmı aldıktan sonra iri iri doğradım. O şekilde robottan geçireceğiz. Arkadaşlar yaptığım kahvaltılık sos tarifini isterseniz kahvaltılarda kullanabilirsiniz. İsterseniz akşam yemeklerinde, isterseniz öğlen yemeklerin yanında olarak kullanabilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, doğrama işlemi bittikten sonra domateslerimizi ve sarımsaklarımızı doğrayıcımıza alalım. Çok sulu kalmayacak şekilde, bu şekilde arkadaşlar biraz pütürlük kalacak şekilde doğrayıcımızdan geçirelim. Ben büyük bir tencere kullandım. Daha rahat pişmesi için. Arkadaşlar ben kahvaltılık sos için kapya biber ve domatesleri aynı anda rondodan geçirdim. Ve ikisini birlikte pişireceğim. Sosun daha iyi kıvam alabilmesi için. Siz de o şekilde yapabilirsiniz. Arkadaşlar domates ve kapya biberin rondodan geçirme işlemi bittikten sonra sosun iyi kıvam alabilmesi için kaynamaya başladıktan yarım saat sonra kadar tekrar kaynatıp kıvamını iyi kontrol etmemiz gerekiyor.
Arkadaşlar sosumuzu yüksek ateşe verelim ve kapağını kapatmayalım. Şimdi biberleri ve maydanozları rondodan geçireceğim. Arkadaşlar ben kullandığım diğer sebzeleri hemen tencereye eklemeyeceğim. Öncelikle domatesin ve kapya biberlerin iyice bir pişmesi gerekiyor. Suyunun çekmesi gerekiyor. Bundan emin olduktan sonra diğer sebzeleri ekleyeceğim. Biberleri de çok ince geçirmeyelim rondodan. Yani biraz iri olsunlar. Arkadaşlar sosum kıvam aldıktan sonra diğer malzemeleri ekleyeceğim. Arkadaşlar sosuma 1 çay bardağı zeytinyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı sirke ve 2 yemek kaşığı tuz ekledim. Siz isterseniz miktarlarını azaltıp veya çoğaltabilirsiniz. Evet arkadaşlar, sosum kaynamaya başladı. Yaklaşık kaynamaya başladıktan yarım saat 40 dakika kadar daha kaynattım. Kıvamını aldıktan sonra diğer malzemeleri ekledim. Diğer malzemeleri ekledikten sonra da yaklaşık bir 10 dakika daha kaynatacağım. Birbirleriyle özleşmeleri için. Arkadaşlar pişirme esnasında kesinlikle tencerenin kapağını kapatmıyoruz. Evet arkadaşlar, diğer malzemeleri de ekliyoruz. Bu arada arkadaşlar kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Yeni tariflerimden haberdar olmak için ise bildirim zilini tıklamayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, sosum artık pişti ve kavanozları almaya başladım. Arkadaşlar kavanozlara alırken ocağın altını kapatmayalım. Çünkü daha iyi vakumlanabilmesi için sosumuzun kaynar olması gerekiyor.
Evet arkadaşlar, kahvaltılık sosumu sunumunu yaptım. Gerçekten çok lezzetli bir tarif oldu. Şimdiden deneyecek olanlara kolay gelsin diyorum. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.